Sevgili kardeşlerim, kurbanımızı keseceğiz. Kurbanımızı keseceğimiz zaman abdestli kesmemiz şart mıdır? Kurban kesileceği zaman abdestli olmak şart mıdır diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, kurban kesme hadisesi hususunda abdestli olmak şart değildir. Yani kurbanın şartlarından birisi de kesecek kişinin abdestli olması şartı yok. Abdestsiz de kesilebilir. Kesilmesinde herhangi bir beis yok. Ancak abdestli olması tabii ki güzeldir, faziletlidir. Eğer böyle olsaydı o zaman bakıyoruz ki sevgili kardeşlerim, kişi kurbanı kestireceği kişiye bu hususta bir para veriliyor. Yani kurban kestiriyorsunuz, adama para veriyorsunuz para karşılığında. Şimdi para karşılığında kişi ne yapıyor? Para karşılığında kurbanı kesiyor. Eğer kesme hadisesi bir ibadet olsaydı o zaman para karşılığında o kestirme hadisesini de yapamazdık. O yüzden kurban kesme hadisesinde abdestli olmak şart değildir. Diyelim ki hanım kardeşlerimiz adette olan bir hanım kardeşini kurban keser mi? Keser. Yani kadınlar kurban keser mi? Keser. Hayvan keser mi? Keser. Diyelim adetliyken kestiyse yine caizdir. Ama erkeğin olduğu yerde kadının kesmesi tabii uygun değil. Diyelim ki kişi, affedersiniz, cünüpken, cünüp olan kişi kurban kesecek olursa kurban sahih midir? Kurban sahihtir. Ancak tabii ki bu minval üzere cünüpken, abdestsizken kesmek doğru değil, uygun değil. Abdestimizi alacağız, kıbleye döneceğiz, tekbirlerini getireceğiz, besmeleyi ile keseceğiz sevgili kardeşlerim.